Büyük bir mucize ve böyle bir kurtulma hikayesi yok. Kepçenin üzerinde indiriliyor. O kadar zor bir yerdeydi ki ekipler on saat uğraştı onu indirmek için ve böyle bir indirme yok. Kendisi tekbir çekiyor. Allah'ım sana şükürler olsun. İşte yirmi yedi yaşındaki Muhammed yüz kırk saat enkazın altında kaldı. Bu kurtul <laughs> Bu kurtulmaya bakar mısınız Allah'ım? Bu mucizeye bakar mısınız? yüz kırk saatin sonunda yedi katlı binanın üçüncü katında Muhammed kepçelerden indiriliyor. Böyle bir indirme hikayesi yok. Böyle bir hayata tutunma hikayesi yok. Böyle bir yaşam mücadelesi yok. Muhammed hepimizi mutlu ettin. Sen büyük bir kahramansın. Bugünün kahramanı sensin. Çünkü tüm Türkiye'yi mutlu ettin. on saat sürdü Muhammed'i indirmek. Ekipler olağanüstü çalıştı. İşte bu sevinç ve gururun alkışı. Herkes çok mutlu. Herkes çok mutlu. İşte Muhammed elini kaldırıyor. Muhammed elini kaldırıyor. Muhammed hala o ışık var. Muhammed Allah senden razı olsun. Bizleri çok mutlu ettin. Hala işte Muhammed. İşte Muhammed. yirmi yedi yaşında Muhammed Habil yüz kırk saatin sonunda hayata döndü. Kahramanmaraş merkezde Azerbaycan Caddesi üzerinde Gökçe iki apartmanında yüz kırk saatin sonunda hayata döndürüldü. Ekipler on saat uğraştı. İşte bu gurur alkışı, bu mutluluk alkışı. on saat uğraştılar, on saat Muhammed'i kurtarmak için. Öyle bir yerden indirdiler ki sadece indirilmesi bir saat sürdü. Tekbirler çekiliyor çünkü gerçekten o kadar zordu ki. Muhammed de iner inmez tekbir çekti. İşte bu gurur. İşte bu gurur. Efendim emeğinize sağlık. Çok mücadele ettiniz.
Elimizden gelen. Bunun için geldik buraya. Birilerine nefes olmak için geldik. Hamdolsun. Çok şükür.
Allah sizden razı olsun. Gördük mücadelenizi.
Biz de çok mutluyuz. Her ay, her kurtardığımız bir can için biz de şarj oluyoruz.
Kepçenin üzerinde çok büyük mücadele verdiniz.
Hamdolsun. Rabbim nasip etti.
Allah razı olsun. Çok büyük emek verdiniz. Herkes, herkes burada çok büyük emek verdi. O kepçenin üzerinde büyük bir mücadele vardı. Büyük bir mücadele vardı. Saatlerce sürdü o mücadele. yüz kırk saat direndi Muhammed abi. Şu an ambulansta. Ambulansta son artık tetkikleri yapıldıktan sonra hastaneye gidecek. İşte bu gurur, bu sarılma, bu mutluluk. on saat uğraştılar. on saat o zorlu noktada ve sonunda yirmi yedi yaşındaki genç bir delikanlıya hayat verdiler. İkinci bir yaşam verdiler.